Petra'nın Kollarında hem içerik olarak hem de deneysel ve teknoloji edebiyatının çok iyi örneklerinden birisini ortaya koymuş sevgili Erhan. Olağanüstü keyifli bir roman. Bir de sizi canlı canlı olayların geçtiği fantastik bilim kurgu dünyasında gezdiriyor. Bir cep telefonunuz varsa bambaşka bir dünya sizi bekliyor. Aydın Şimşek, Kanguru Yayınları Yayın Yönetmeni, şair, romancı, yazar.